Hani şunu belirtelim. Sağlık Bakanlığı mevcut ilaç fiyat kararnamesine göre bir önceki yılın avro kurunun ortalamasının yüzde altmışını alarak ilaç fiyatlarını belirliyor. Fakat son yıllarda özellikle kurdaki aşırı artış, enflasyondaki yükselmeye bağlı olarak bunun ilaçlara yansıması yokluk olarak karşımıza çıktı. Yani ilaç fiyatlandırmasında şu anda mevcut kur sizin de bahsettiğiniz on yedilerde, halbuki reel kur otuz dörtlerin üzerine çıkmış durumda. Tabii bu anlamda da özellikle ülkemizde birçok ilaç e, T L anlamında ithal geldiği için kur arttığı zaman firmalar da bu rakamlarla Türkiye'ye satmak istemedikleri için birçok ilacın ithalatını ya durduruyorlar ya da kısıtlı bir sayıda Türkiye'ye gönderiyorlar. Ki geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz mevcut dünyanın büyük ilaç firmalarından bir tanesi de Türkiye'deki bazı ilaçları artık piyasaya vermeyeceğini kamuoyuyla paylaştı ve o ilaçlar maalesef o günden bugüne de sahada hastalar bu ilaçlara ulaşamıyor. İlaç çeşitliliği anlamında da aslında şu grup bu grup diye belirlemek çok doğru bir şey değil. Yeri geldiğinde çok basit bir gözüken bir ilacın bile yokluğu hayati e, riskleri ortaya koyabiliyor. Dolayısıyla ilaç yok olmaması gereken bir ürün. İşte kanser, diyabet vesaire gibi kronik rahatsızlıklarda kullanılan ilaçların yokluğu da çok daha büyük sorunları karşımıza e, çıkartıyor. Sağlık e, Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Uygulama Tebliğindeki bazı uygulamalardan dolayı eşdeğer ilaçlarda işte ucuzu varsa e, sistem onu e, öder olarak görüyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Hasta sistemin ödediği ilacı almak dahi istese ilaç piyasada bulunmadığı için alamadığından mecburen fiyat farkları ödemek zorunda kalıyor ve bu birçok ilacı da ciddi, biz de eczanelerimize son zamanlarda görüyoruz, ciddi ilaç fiyat farkları maalesef çıkıyor. Bu hastayla eczacıyı da ciddi anlamda karşı karşıya getiriyor. Biz bunları hastalarımıza anlatmakla gerçekten zorlanıyoruz. Çünkü rakamlar inanılmaz seviyelere ulaşmış durumda ki e, özellikle zaten TÜİK verilerine bakacak olursak son yıllarda sağlıktaki memnuniyet de gitgide düşmekte. Yine hane halkının cebinden harcamış olduğu ilaca ayırdığı payda da sağlık harcamalarında da ciddi bir artış var. Bunların tamamı şu anda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç TÜİK verilerine bakıldığında net bir şekilde gözüküyor. Yani hane halkı artık ilaca daha fazla, sağlığa daha fazla para ödemeye başladı. Bunlar da rakamsal olarak zaten e, sisteme yansımış durumda. Şimdi birçok şeyi içeriyor. Mesela e, sağlıktaki memnuniyet, biliyorsunuz sağlıkta dönüşüm projesiyle Türkiye'de sağlıkla ilgili memnuniyet oranlarında yüzde yetmişlerin üzerine çıkan oranlar vardı. Bu oranlar şu anda altmış dört, altmış üç, altmış iki seviyelerine geriledi ki bunlar iki bin dokuz yılındaki seviyeler. Yine mesela çok fazla dikkat çekmiyor ama katastrofik deniyor. Yani yıkıcı sağlık harcaması hane halkı için bin dokuz yüz doksan dokuz seviyelerine gelmiş vaziyette. Tekrar inanılmaz bir yükseliş içerisinde. Sağlığa biraz önce bahsettiğim gibi hane halklarının sağlık için ayırdığı paylarda da ciddi bir artış var. Bunların hepsi TÜİK verilerinde net bir şekilde rakamsal olarak da görünüyor. Bu sistemin doğru işlemediğini ve bazı şeylerin yürümediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Bunun içerisinde de işte bu ilaç yoklukları, ilaç politikalarındaki maalesef belirsizlik ve yanlışlıklar da katkı sağlıyor bu memnuniyetsizliğin artmasında. Kur meselesinin aslında getirmiş olduğu en büyük sıkıntılardan bir tanesi de şu. Maalesef dünyada ve Avrupa'da tedavi için yeni geliştirilmiş ilaç moleküllerini, yeni ilaçların da Türkiye'ye girişinin önünde bu bir engel olarak duruyor. Dolayısıyla bizim hastalarımız yeni tedavi yöntemlerinden de mahrum bırakılmış oluyor. Aslında en büyük yokluk burada. Yani bugün Avrupa'da yeni ilaç moleküllerinin, akıllı biyoteknolojik, nanoteknolojik ilaçların yüzde sekseninin ülkemize giriş yapmadığını görüyoruz. Bu mevcut uygulanan ilaç fiyat kararnamesi yüzünden. Bu da aslında çok büyük bir yokluk. Biz bunu bir yokluk olarak görmüyoruz ama aslında bu ilaçlar ülkemizde olsa hastalarımız daha kolay tedavi, yaşam konforları daha da artacak. Ee, ama tabii dediğim gibi bu fiyat yapısıyla bu firmalar da Türkiye'ye bu ilaçları satmak istemiyorlar.